Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden N F T Land'le beraberiz. Biliyorsunuz bu sistemle alakalı güncel videolar yapmaya sizlere devam ediyorum. Ve bugün de yine her videomuz olduğu gibi ödeme kanıtlı bir video olacak. Fakat bu video diğerlerine göre daha kısa bir video olacak. iki üç dakikalık bir video yapmayı düşünüyorum. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Direkt ödeme alacağız. İşte yeni gelen N F T paketlerinden vesaire bahsedeceğim. Sistemde neredeyse tüm N F T paketleri şu anda yenilendiğini söyleyebilirim. Yakın zamanda zaten yeni gelen N F T paketlerine de yatırım yapacağım. Şu andaki toplam yatırım bin iki yüz elli dolar, aktif olan yedi yüz elli dolarlık yatırımım var. Toplam çekim bin otuz üç dolar burada da yazdığı üzere. Şimdi Mine kısmına geldiğimizde hemen sizlere yeni gelen N F T paketlerinin hepsini göstereyim. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere en son Kongs paketi gelmişti. Diğer paketlerde hiçbir şey yoktu fakat şu anda Haç paketi geldi, Genesis geldi ve Pixelated Punk paketi geldi. Şu an görmüş olduğunuz üzere ilk paket otuz günlük paket. otuz gün boyunca sizlere günlük olarak yatırdığınız tutarın üç nokta dördünü veriyor. otuz gün boyunca yatırdığınız tutarın üç nokta dördünü kazanıyorsunuz. otuzuncu gün sizlere ana paranızı iade ediyor ve o aldığınız parayla bir pakete daha girdiğinizde direkt geri kalan tüm paranızı çekebiliyorsunuz. Yani diyelim bu pakete iki yüz elli dolar yatırdınız. Bu paketin ana parasını aldınız, yani iki yüz elli dolar aldınız. Çekmek isterseniz gelip buradaki bu haç paketinden yirmi beş dolarlık bir paket bile alsanız buradan geri kalan tüm paranın çekimini yapabiliyorsunuz. Buranın Reinvest Only Once yazısının olayı bu. Hepsinde şu anda bu mevcut. Yani burada ana paranızı alırken bir tane pakete girmek zorundasınız dostlar. Aksi takdirde çekim yapamazsınız. Yani bunu kötü bir şey algılamayın. Sistemden aktif olarak kalmanız için yapılmış bir şey. Aslında iyi de olmuş diyebilirim. Hani tabii sizi yatırım yapmaya zorladığını düşünebilirsiniz ama burada dediğim gibi hani bu haç paketinden alsanız bile her türlü burada çekiminizi yapabiliyorsunuz. Yani iki yüz elli dolar yatırdığınızda iki yüz elli dolar alırken buraya gelip yirmi beş dolar yatırım yaptığınızda direkt çekimini yapabiliyorsunuz. Demek istediğim bu. Genesis paketi yine otuz günlük bir paket. Minimum beş yüz dolar yatırabiliyorsunuz. Günlük olarak otuz gün boyunca beş nokta iki kazanıyorsunuz bu pakette. Pixelated Punk paketinde ise beş gün boyunca yüzde otuz kazanıyorsunuz. Bu sadece bin dolar üzeri yatırımlarda oluyor. Ve bu da üç günde yüzde yirmi bir kar sağlayan bir paket. Bu günlük olarak yüzde otuz verdiğini düşünmeyin. Günlük olarak yüzde otuz tabii ki veremez. beş gün boyunca sizlere totalde yüzde otuzluk bir kar sağlıyor. beşinci günün sonunda da ana paranızı iade ediyor. Burada demek istediği şey bu. Bunda da yine aynı şekilde üç günde totalde yüzde yirmi birlik bir kar sağlıyor. Burada üçüncü günün sonunda da yapmış olduğunuz yatırımı size iade ediyor. Bu paketlerin hepsi bu şekilde detaylıca anlatmış oldum. Yatırımları buradan yapabiliyorsunuz. Ödeme yöntemini buradan seçip işte bu Tron'u ne kadar dolarlık bir yatırım yapacaksanız, mesela iki bin dolar yatıracaksanız iki bin doların tekabül ettiği dolar Tron miktarı burada yazıyor. İşte Mine token dediğinizde biraz bekleyin falan filan diyor. Bekledikten sonra direkt burada Q R kodu ve cüzdan adresi geliyor. Bu cüzdan adresiyle veya Q R koduyla direkt adresi kopyalayıp burada gereken Tron miktarını gönderdiğinizde bu hesaba direkt yatırımınız hesabınıza on on beş dakika içerisinde maksimum geçecektir. Owned kısmında da almış olduğunuz tüm paketleri görebiliyorsunuz. En son almış olduğunuz N F T paketini burada görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Çekim yapmak isterseniz settings kısmına basarak buradan kendi cüzdan adresinizi girip çekimlerinizi yapmaya başlayabiliyorsunuz. Hemen dilerseniz lafı fazla uzatmadan withdraw kısmına yer alan bakiyemi çekeyim. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Videoyu açtım şu anda çünkü ödememiz hesabımıza ulaştı. iki dakika falan sürdü bu arada. yirmi nokta elli beş dolar. Şöyle sayfayı yeniledim. Bakın tekrardan göstereyim. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Direkt ödemesini yaptı. Zaten burada da live stats kısmı geldi biliyorsunuz en son. Burada da son ödemeleri, son yatırımları, işte toplam yatırımcı sayısına, toplam ödediği miktar, toplam aldığı yatırım falan burada gözüküyor. Referans kısmında kendi referanslarınızı görebilirsiniz. Bounty kısmından sisteme direkt paylaşım yaptığınızda buradan send direkt işte bakiye alabilirsiniz. Fakat burada bakiye almak için öncelikle yatırım yapmanız gerekiyor. Yani herhangi bir tane N F T paketinizin olması gerekiyor. Onun da bilgisini vermiş olayım. Owned kısmını zaten az önce de göstermiştim. En son almış olduğunuz N F T paketinin resmi burada gözüküyor. Ve tüm yatırımlarınız aynı şekilde burada gözüküyor. Diyeceklerim bu kadar. Eğer sistemi beğendiyseniz, incelemek isterseniz açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz ve bakabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce her videomuz olduğu gibi açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sitelerde, uygulamaların hepsi birer merkeziyetsiz Ponzi sistemidir. O yüzden bu tür sitelere yatırımlarınızı yaparken bunların bilincinde olun. Ve yatırım yapacaksanız bunlara göre yatırımınızı yapın. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Dediğim gibi kesinlikle araştırmanızı yapmadan bu tür sitelere yatırım yapmayın. Hoşça kalın.